Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için ısı haritaların tarafında kısa vadede önemli? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katılı özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu grafik bizlere Bitcoin ile volatilite endeksinin arasındaki ilişkiyi gösteriyor. Şimdi arkadaşlar geçmişten günümüze doğru geleceğim. 2022 yılının başlarına 2021 yılının sonlarından doğru başlıyorum. Bakın burada volatilite endeks yükseldiğinde genel anlamda baktığımızda bu yeşil bölge yani 36 puan seviyesi ile 40 puan seviyesi arasında doğru volatilite endeks genel anlamda yükseldiğinde bu Bitcoin'de bir pozitif tepkiye sebep olmuş. Nasıl? Mesela bakın arkadaşlar şu bölgede volatilite endeks bu lokasyona kadar yükseldiğini hepimiz görüyoruz. Bu süreçte Bitcoin ne yapmış? 2021 yılının sonuna doğru bakın şuradaki iğneden yani yaklaşık 42-43 bin dolar seviyesi arasından tekrardan tepki alarak kademe kademe yükseldi bildiğiniz üzere 51 bin 52 bin dolar bandı arasına doğru. Ardından volatilite endeks de o bölgeden red yedi ve düştü. Bakın kırmızıya geldiğinde yani tam 2022 yılında neler oldu? Bitcoin bu süreçte bakın bu bölgeden red yedi ve red yedikten sonra kademe kademe düşüşüne devam etti. Ve ardından volatilite endekse baktığımızda 3 kere art arda bakın 3 kere art arda kırmızı bölgeye çarptı. Ve bu süreçte Bitcoin'e baktığımızda 3 kere de art arda pozitif bir momentumun geldiğini görüyoruz. Şimdi genel anlamda Bitcoin ile volatilite endeks arasında ters bir ilişki çoğunluklu oluyor. Volatilite endeks dirence gelip dirençten red yediğinde Bitcoin genel anlamda bir desteğe gelip destekten tepki aldığını görüyoruz. Mesela burada da aynı şekilde 3 kere art arda yeşil bir sinyal gelimi var ve bakın bu süreçte Bitcoin tekrardan bu bölgelerden bir tepki alımı gerçekleştiriyor. Şimdi güncel olarak baktığımızda en son bir kırmızı sinyalimiz vardı. Bu da Bitcoin'in zaten yaklaşık 25.000 24.000 25.000 dolar seviyesinden red yediği bölgeye denk geliyordu. Ve o bölgeden Bitcoin tekrardan bildiğiniz üzere red yedi. Şimdi güncel olarak baktığımızda bir tane yeşil sinyalimiz mevcut. Bakın burada ve aynı şekilde burada. Şimdi bu ne anlama geliyor? Normal şartlarda Bitcoin'de bu lokasyonlardan yukarı yönlü bir tepki beklemekte haklıyız anlamına geliyor. Ama tabii ki de bu kesin %100 bir şekilde bu şekilde işlemiyor arkadaşlar. Ama volatilite endekse göre yorumladığımızda istatistiksel olarak geçmişe baktığımızda Bitcoin volatilite endeksi genel anlamda yüksek olduğunda ve o direnç bölgesinden red yediğinde bunun Bitcoin'e pozitif yansıdığını açıkçası görüyoruz. O yüzden bu grafikte sizlere kısa vadede bir fikir versin diye sizlerle bu grafiği paylaşmak istedim. Siz de TradingView ve VIX yazarak volatilite endeksini yakından takip edebilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, ısı haritaları bizlere ne gösteriyor? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ve sizlere birçok kez Bitcoin tarafında 18.000 dolar seviyesiyle 18.500 dolar seviyesinde çok önemli bir alıcı kitlesinin bulunduğunu söylemiştim. Ve ne yaptı arkadaşlar? Bitcoin tekrardan dün itibariyle bu bölgeden tepki alarak kademe kademe 20.000 dolar seviyelerine doğru yükseldi. Ve sizlere kısa vadede 20.000 dolar seviyelerinde de çok önemli bir satıcı kitlesinin olduğunu dünkü videomda dahil söylemiştim. Ve fiyat 20.000 dolar seviyelerinden bildiğiniz üzere kademe kademe geri çekildi. Şimdi arkadaşlar burada bakın 18.000 dolar seviyesi bence hala önemini korumaya devam ediyor. Yani 18.000 dolar seviyesinde ben hala bir alıcı baskınlığı görüyorum. Ama burada 18.000 dolar seviyesinin kaybedilmesi işte bu alıcıların güç kaybedebileceği anlamına gelir. O yüzden şu an Bitcoin'in kesinlikle ve kesinlikle bakın 18.000 dolar seviyesi altına doğru ben bir kırılım yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Ve yukarı yönlü hareketlerde kısa vadedeki 20.000 geçilebilirse potansiyel olarak hedefimiz 22.000 23.000 dolar bandı arası olabilir. Ama 22.000 23.000 dolar bandı da çok önemli bir satıcılı bölge. O yüzden kısa vadede bu verdiğim seviyeleri ısı haritaları tarafında yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere birçok kez arkadaşlar kısa vadede Bitcoin'in şuradaki gri kutunun çok önemli bir direnç lokasyonu olduğunu söylemiştim. Bakın burası nereye denk geliyor? Yaklaşık 19.500 ile 20.000 dolar seviyesi arasında. Ve Bitcoin kaç gündür bu lokasyondan red yemeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar biz Bitcoin tarafında eğer kısa vadede yukarı yönlü bir momentum istiyorsak, zaten bunu ısı haritalarından da anladık. 20.000 dolar seviyesinde önemli bir satıcı kitlesi var. Eğer biz Bitcoin tarafında burada kısa vadede yukarı yönlü bir tepki istiyorsak en azından ben fiyatın tekrardan bir 20.000 ile 20.500 dolar bandı üzerine doğru bir atılım yapması gerektiğini düşünüyorum. Ama bunu hala görebilmiş değiliz. Ve burada bizim kesinlikle ve kesinlikle kısa vadede 18.000 dolar seviyesini kaybetmememiz lazım. Yani biz Bitcoin'de spesifik olarak hedefler vermek istiyorsak mesela 25.000 ve 27.000, 28.000 dolar seviyeleri gibi, bunun için de ilk başta 22.000 ve 23.000 dolar seviyesi üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. O yüzden burada hani bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Sizleri 25.000 dolar seviyelerinden beri bildiğiniz üzere uyarıyorum ki fiyat 25.000 dolar seviyelerindeyken kısa vadede birçok negatif uyumsuzluğun mevcut olduğunu ve bununla birlikte fiyat tarafında bir geri çekilme görebileceğimizi sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere fiyat kademe kademe düştü zaten. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuş. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana, Ethereum bizler için neden önemli? Ethereum bizler için altcoin'lerin genel anlamda duruşu için önemli arkadaşlar. Şimdi Ethereum'da ne söylemiştik? 1200 ve 1300 dolar seviyesi Ethereum tarafında çok önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere söylemiştim. Ve bakın arkadaşlar, Ethereum bu lokasyonu korumaya devam ediyor. Yani yaklaşık 1200 dolar seviyesiyle 1300 dolar seviyesinin Ethereum tarafında hala korunumunu görüyoruz. Şimdi bizim burada bakın Ethereum tarafında eğer kısa vadede hem altcoin'lerin daha güçlü durmasını istiyorsak hem de Ethereum'un yukarı yönlü bir momentum yapmasını istiyorsak bence Ethereum'un kısa vadede 1450 dolar bandıyla 1500 dolar bandının üzerine doğru bir atılım yapması gerek. Ama bunu hala görebilmiş değiliz. O yüzden Ethereum'da kısa vadede bu lokasyonu yakından takip ediyoruz. Yani 1450 ve 1500 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım gelmesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle Ethereum tarafında 1200 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada Ethereum tarafında bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmeniz kısa vadede eğer altcoin tutuyorsanız sizler için önemli olacaktır. O yüzden bu verdiğim seviyeler çok ama çok önemli. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Dünya piyasaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeksi yani ABD piyasaları bizler için neden önemli? S&P 500 endeksi ABD'nin ilk 500 şirketini kapsayan endeks ve Bitcoin'le korele bir şekilde hareket ediyorlar. Yani bir nevi ABD piyasaları ne yaparsa S&P 500 endeksi onun aynısını yapmaya devam ediyor. Şimdi arkadaşlar burada bakın S&P 500 endeksi tarafında açıkçası haftalık kapanış hiç pozitif gelmedi. Ve sizlere yaklaşık 15-16 Ağustos tarihinden beri uyarıyorum. Yani genel olarak beklentimin şu şekilde olduğunu söylüyordum. Ve gördüğünüz üzere S&P 500 endeksi kademe kademe beklentimiz dahilinde geri çekildi. Şimdi burada en azından S&P'nin benim açımdan tekrardan bir 3721 puan seviyesi üzerinde ben bir kapanış yapması gerektiğini düşünüyorum. Eğer o şekilde bir kapanış göremediğimiz sürece ne yazık ki fiyat tarafında bir geri çekilme yaşama ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden burada S&P tarafında 3721 puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin üzerine doğru bir atılım gelmesi gerektiğini biliyoruz arkadaşlar. Ve en azından bakın bizim eğer hem kripto hem de ABD piyasaları güvenli bölgeye attı diyebilmemiz için bence S&P tarafında 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyaç var. Ama şu an genel olarak S&P tarafındaki görüntü açıkçası negatif bir görüntü hakim. O yüzden dediğim gibi hani dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, dolar endeksi bizler için neden önemli? Bakın arkadaşlar, dolar endeksi güçlü durursa eğer Bitcoin ve ABD piyasaları zayıf durur. Eğer dolar endeksi zayıf durursa Bitcoin ve ABD piyasaları güçlü durur. Şimdi sizlere ne zamandan beri, yani dolar endeksi yaklaşık 104 ve 105 puan seviyesinden beri sizlere dolar endeksinin güçlü durduğunu söylüyorum ve yukarı yönlü bölgeleri istediğini söylüyorum. Ve bakın arkadaşlar, dolar endeksi 104 ve 105 puan seviyesinden kademe kademe yükseldiğini görüyoruz. Şimdi bizim burada eğer piyasaların rahatlamasını istiyorsak, kısa vadede hem ABD piyasalarının hem de kripto para piyasasının rahatlamasını istiyorsak dolar endeksi tarafında kesinlikle ve kesinlikle 107.42 puan seviyesinin altına doğru ben bir kırılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Bakın eğer o şekilde bir kırılım görebilirsek dolar endeksi tarafında 107.42 puan seviyesinin altına doğru, bu bizler için gayet pozitif karşılanır ve genel olarak piyasaların rahatladığı anlamına gelir. O yüzden burada hani dolar endeksinde 107.42'nin altına doğru bir kırılım göremediğimiz sürece açıkçası hala güçlü duruyor. O yüzden dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. Yani dolar endeksinin şu an güçlü durduğunu sizlere söylemek istiyorum. Ve 107'yi kırmamız lazım eğer genel anlamda piyasanın rahatlamasını istiyorsak. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.